Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Ee, bu video çekiliş videosu olacak. Bu videoda duyuruları yapacağım. Nasıl çekilişi yapacağımız e, konusunda. Ee, arkadaşlar bu videoyu öncelikle videonun e, sonuna kadar izlemeniz gerek. Çünkü videonun herhangi bir yerinde e, bir kod bırakacağım. Ve kodu bıraktığım yerdeki kodu yorumlara yazmanız gerek. E, yorumlara yazacaksınız. Bir sonra bugün ikinci videomda da kodu kazanan kişiyi yorumlardan seçeceğim. Yani videoyu tamamen izleyen bir kişiden ve de abone olması şartıyla. Abone değilse kodu iptal edip başka birine vereceğim. Ee, bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçeceğim. Bu videoda sonuna kadar oyun oynayacağım. on dakika sürecek. on dakikayı izlemeniz lazım yani. Herhangi bir yerinde bir kod çıkacak. Ee, bu kodu yorumlara yazacaksınız. Bir sonraki videoda ben kazananı açıklayacağım. O kişiye yirmi beş liralık play kodu vereceğim. Ee, kulübümü de göstereyim. Kulübümüz de bu. Ee, bazen çekilişler oluyor. Turnuvalarımız var. Ee, çok güzel bu kulüp. Gelmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Video hemen geçiyorum. Maçlara başlayalım. Tek hesaplaşma iki bin göl haritası var. Bu haritada ne oynayabilirim? Ben bir Brock alayım. Bir Brock denenir. Evet. Maçı buldu. Maça girelim hemen. Brock'la birlikte bakalım nasıl bir derece ee, alacağız. İlk dörde geçsek benim için yeterli. Şu anda ezan okunuyor. Zamanlamam biraz yanlış oldu. Ama sıkıntı değil. Ha. Gördüğünüz gibi e, ben öldüm. iki dakika bekleyin, ezan bitsin, ondan sonra videoyu tekrardan başlatayım. Hadi Allah'a emanet. Evet, videoya devam edelim. Ee, bu arada şu bilgiyi de vereyim. Ee, yorumlara kodu yazdıktan sonra altına da I D'nizi yazın. Çünkü arkadaş eklememiz lazım. Ee, oyunda vereceğiz kodu. Shelly gelme. Ulan bir tane bile vuramadım. Tüh. Oo, onu da vuramadım. Yedi bunu. Yer misin güzel kardeşim? Şunu da yer misin? Çok iyisin. Şunu da ye. Şunu da ye. Adamsın be. Cık. Oynuyorsun bu oyunu Shelly. Şuradan bir adam çıkar mı ya? Neyse, girdim artık, ölürsem de yapacak bir şey yok. Bu oyunda, yani bu videoda eksi yiyip artı yememin pek önemi yok. Sadece videoyu on dakika yapmaya çalışacağım. Ee, on dakika yapıp yayınlayacağım. Bu, bu videodaki amaç size kod kazandırabilmek.
Yine öldük. Tamam ama bu maç en azından artımızı aldık. Anladık ki burada ee, Brock gitmiyor. Ya da ben oynayamıyorum şu anda. Ee, ne gösterebilirim? Şu an düşünüyorum da. Barley seçip size şurada bir şey göstereyim o zaman. Aa, değiştirmişler. Tamam, o zaman kalsın. Tek hesaplaşma seçip e, Max oynayayım biraz. Max'i ne zamandır oynamıyordum. Maçı buldu. Evet. Ee, arkadaşlar bu arada bu çekiliş benim iki yüz elli abonede yapacağım çekiliş değil. Bu çekilişte sadece bir kişiye kod vereceğiz. Ee, benim iki yüz elli abonede yapacağımda şey yapacağız. üç kişiye vereceğiz. Hem de bir tane elli liralık, iki tane yirmi beşlik. Ee, o yüzden bununla o çekilişi karıştırmayın. Ee, Max'in hareket ettikçe ulti dolduran yıldız gücünü kullanıyorum. Bence bu daha kullanışlı diğerine göre. Ee, yukarıda bir Edgar var. Çok yaklaşırsa o aksesuar basıp kaçarım. Ulti, heh, çok güzel. Enerjiyi bana verdi. Colt bayağı sıkıntılı bir karakter. Ondan uzak olmaya çalışacağım. Ama kaçınırsa da haddini bildiremeyiz. Şu enerjiyi salmamalıyım. O yüzden öyle bir hareket girdim. Ee, sıkışız. Baya baya. Şuradan bir kere daha ultimi basıp. Şuradan biraz. Hayır ya. Gördünüz mü şans? Aksesuar da olmadı. Aksesuar olsaydı yüksek ihtimalle alırdık. Bu maçta artı bir. Maçlar çok kötü geçiyor. Farkındayım ama yapacak bir şeyim yok. Şu anda videonun kalitesine odaklanmıyorum çünkü. Şunu bari altı yüz yapayım. Düzgün bir maç izleteyim diyeceğim de. Olmuyor. Oynatmıyorlar. Sonra bir dünya sıralamasına bir bakalım. Yapmanızı istediğim bir içerik var mı arkadaşlar? Bir de yorumlara bunu da yazarsanız mutlu olurum. Hani sizin istediğiniz bir şey. Bunu da yap Ersan dediğiniz. Ya Leon yürü git ya. Ne gıcık adamsın ya. Şuradan da adam çıkar bizi öldürür.
Bak hala oynuyor. Ya yüklerimi çaldın eyvallah. Bari canımı almaya gelme be kardeşim. İnşallah öldürürler. Abi öleceğim ya ben. Baksanıza. Ya Leon'a resmen batıyoruz ya. Bu kadar basit. Crow alacağım ben. Bir elde yüksek kupa atalım. Daha video altı buçuk dakika oldu. on dakikaya tamamlamaya çalışıyorum. Ee, karşımızda bir Colt var. Keşke dönseydim. O yükleri alacak zaten, salmaz. Abi Colt çok sıkıntılı bir karakter ya. Canımıza tak etti gerçekten. Ben de çok fazla kastım ama oynatmıyor artık hiçbir karakteri yüksek kupalarda. Eskiden bir oynardık. Artık hiçbir karakter kalmadı oynanabilecek. Bütün karakterleri diskalifiye ediyor çünkü oynattırmıyor yani. Mesela bana tek atabiliyor. Abi bir var. yedi kişi kaldı. Bana tek atar, dört yüklü. E ben ne anladım tek yedikten sonra bu oyunda? Oyunculuğumu gösteremedikten sonra. Böyle oyunculuk mu olur? Şu Shelly'yi oynamalı mıyız? Ee, Colt geliyor ya. Öldü. Abi biz yine sıkıştık. Yine sıkıştık ya. Şurada Colt var. Bize sıkmıyor. Manyak mı anlamadım. Kaçırabilirsek güzel olur. Abi çok iyiyiz ya. Kaçırdık tam. Korkuttuk biraz en azından. Geri yapmasını sağladık. Gerçekten orada bizi oynasaydı çok büyük sıkıntılara girebilirdik. Abi şunu almaya yemedi. Evet Colt, ona da sık kardeşim. Ya canın az, yürü git işte ya. Ne oynuyorsun ya? Ultimizi aldık. Bir canı aktif oldu. Baldan ceketi yani gitti. Üf be Spike be kardeşim be. Ya sana zıplayacağım, öldüm ama. Lan ölmedim.
Ya aga ya Colt. Dalga mı geçiyorsun kanka? Onu öldürecekken geldi bana sıktı. Neyse. Bu kupada da artı kupamızı aldık. Liderlik tablosundan bir kupalara bakayım. Abi Ek ve Ek'e bakar mısınız? elli bin kupa yapacak adam. Hira da aynı şekilde. Birlikte kastıkları için ilk Ekoyak birinci elli bin kupa olacak. Sonra Hira. Ne alam? Spike alayım. Spike'la bu videoyu sonlandıracağım. Son maç bu da. on dakikanın üstüne çıkacak bu maçla birlikte. Dediğim gibi yorumlara e, şu anda bu videonun herhangi bir yerinde çıktı. Şu anda ben montajda koyacağım o yeri. O yüzden nereye koy... <laughs> Öldük. E, video zaten on dakika oldu. E, şimdi tekrardan söylüyorum. Abone olmak şart. Videoyu sonuna kadar izlemek şart. Çünkü zaten videonun herhangi bir yerinde olacak bu kod. E, ve de abone olmayanların e, şeyini reddediyorum eğer çekilişle çıkarsa. Başka başka da bir şey yok. Bir de I D'nizi yazın yorumlara, bu kadar. Kulübümü de tekrardan gösteriyorum. Kulübümüz bu. Gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Videoyu burada noktalandırıyorum.